Merhaba gençler, ben Emre. Cry of Fear'ın beşinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Buradan gelmiştik, şimdi bu taraftan gideceğiz geri. Bakayım ne olacak. Hadi hayırlısı amına koyayım. Evet. <clears throat> O ne amına koyayım. Ananı sikeyim, yine geldi değil mi? Yine geldi, türlü türlü yaratık geliyor bak. Ananı sikeyim, nasıl öldüreceğim la ben bunu? Oğlum canı gitmiyor bunun. Ne yapacağız? Mermim de bitti amına koyayım. Oğlum koşsana. Koşamıyorum amına koyayım. Ben şu arkasındaki şeye vuracağım. Tamam. Vuramıyor da tipsiz orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Oha, tek attı. Tek mi atıyormuş bu? Senin boynu posunu sikeyim. Doğranını sikeyim senin ben. Kafasında çivi, şuna bak, Frankenstein gibi amına kodumun yaratığı ya. Ha, düştü. Bir de bunun canı çok az gidiyor ya. Ha. iki üç kere daha düşüreceğim ben bunu. Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Öldüreceğim öldüreceğim yani. Bir kere daha düşse öldürürüm ben bunu. Oğlum ne salak bir yaratıksın amına koyayım ya. Ananı sikeyim, yine öldüm ya. Bir kere daha düşürsem öldü gençler. Düş artık. Hah, düştü. Buna kodum. Tamam, öldürdüm.
Kendi kafasını kesti orospu çocuğu. Ya ben de bayıldım. İyi, çok da uğraştırmadı ya. iki üç defa öldüm de oraları kestim ben. Sıkıcı olmasın diye. Hı, ne oluyor şimdi? Burada niye uyandım amına koyayım?
Did I pass out?
Sen kimsin lan?
Who's that?
Relax, I am not one of them.
Who are you then?
Gaz maskesi takmış, beyaz önlüklü.
What?
Enteresan bir adam.
You shouldn't be here.
Sübhanallah, ne diyeyim amına koyayım?
Dangerous.
Wait, why are you wearing a gas mask?
Are you stupid or something?
Sen, sensin salak amına kodumun çocuğu.
I can't.
Salak diyor bana.
I don't know if you're real. Just leave me alone.
Salak senin baban amına kodumun vatansızı.
What?
Salakmış. Sektiğim ne anlattın şimdi bana, geldin orada ne konuştun amına koyayım yani. Hayır, senin olayın neydi yani? Evet, chapter iki bölüm ikiye geç, geçtik gençler, hayırlı olsun. Doktor bu doktor muymuş şimdi? Senin doktorluğunu sikeyim sen, Hipokrat yemininin amını götünü sikeyim ben. Daha ne diyeyim ben sana? Ha, devam et şuradan. Ha, ananı sikeyim, dur dur. Vurma be vurma. Bunu versene. Buna koyayım, ikinci şarjörü nerede aldım lan ben? Bir tane mermim vardı. Bu ne abi şimdi, bu ne yani? Tipine bak ya. Aman okudumun tipsizi. Ya bu bölüm bu bölümü ben şu anda kapatsam olur zaten. Niye? Bu Saver midir nedir, onu yendim çünkü zaten. Boss fight yaptım. Ama devam ediyorum işte. Gelmesin artık amına koyayım ya. Yok mu orada bir şey? Olsa şaşarım zaten ya. Zaten olsa şaşarım. Üç mermi de gidiyor. Bir bakayım.
Bir şey yok ki burada. Ya madem hiçbir şey yok, niye bomboş odalar yaptınız ki amına koyayım? Yani ne? Bunun olayı nedir yani? Ben save aldım mı lan? Save aldım mı? Save unuttum ben ha. <clears throat> Buradan dur şey yapsana. Bunu şöyle yap. Ha. Ha, dışarıya çıktım. İyi güzel. Polis. Rui dokuz yüz altmış beş. Evet. <clears throat> Şimdi buradan ananı sikeyim, bu ne? Ha, siktir git amına kodumun iti. Köpek gibi geliyor ya. Bak bak. Evet buradan. Bu ne? Boş boş şeyler anlatıyor. Şuradan devam edelim. Next to it mi? Keypad mi? Cheers keypad. Ha şurada mı? Şifreli bu. Şifre ne ki amına koyayım? Şurada mı yazıyordu? Diğer bölümdeki gibi. beş yüz kırk üç iki yüz on dört falan yazıyor. beş yüz kırk üç iki yüz on dört o mu yoksa? beş yüz kırk üç iki yüz on dört. Olmadı. Niye olmuyor ya? Bir de dört haneli bu zaten. beş yüz kırk üç iki yüz on dört olmuyor ki. Olmuyor. Şifreyi nereden bulacağım ben? Nerede yazıyor amına koyayım şifre? Ha, şeyi mi arayacağım acaba? Telefondan beş yüz kırk üç, bir dakika. Telefonu nasıl kullanıyoruz? Bir saniye dur.
Telefonu nasıl kullanıyoruz ya? Ha. Z tuşuylaymış. beş yüz kırk üç iki yüz on dört. Tamam.
Hello? Who is this?
Darkness is your name matter. Bize şifreyi söyleyecek galiba.
What the fuck are you talking about? I need help, please!
beş iki dört yedi tamam.
God damn it! Help me!
Kapat kapat, sikerim senin ananı Simon gibi şimdi ya. Ne, ne muhabbet ediyorsun adamla konuşuyorsun amına koyayım. Kaçtı lan? Unuttum amına koyayım. <laughs> Lan az önceki şeyi unuttum ya. Ha. elli iki kırk yedi. elli iki kırk yedi. Tamam. Evet. Şimdi buradan mı? Bir can mermi çıkarsa yalnız güzel olacak ama. Yok amına koyayım. Bu ne lan, labirent, labirent gibi. Şuradan mı gideceğim? Ha. Buradan değil. Ha, buradan. Bu ne lan? Evet. Ananı sikeyim, yine mi geliyor o yaratık ya? Nasıl bir yer oğlum burası lan? Hiçbir bok göremiyorum gençler ha. Şuradan gidelim. Ha, buradan gideceğim galiba da. Diğer odada da ne vardı, ben orayı merak ettim. Burada bir şey yok mu hiç? Kayda değer işe yarar. Hiçbir şey yok mu? Olsa şaşarım zaten aman koyayım. Bir kere bir yerde bir şey olsa. Dur bakayım o üst kata tekrar bir çıkayım.
Buraya geldiğimiz yer. Ha. Başka bir şey yok. Buradan da çıkamıyorum. Tamam, oradan devam edelim o zaman. Buradan devam. Save noktası bulayım da kaydedeyim ya. Heh. Kaydet. Tamam. Oh, video kaç dakika oldu? on iki dakika, on yedi dakika olmuş. Tamam, devam edelim. Sıkma amına koyayım ya. Sıktım yanlışlıkla. Ananın. Sen nesin amına koyayım? Kafa atıyor piçe bak. Evet, mermim bitti an itibariyle. Çok güzel oldu. Çok hoş oldu. Güzel. Ananı sikerim ha. Sikerim lan ha. Ananı ecdadını sikerim ha. Senin atanı babanın çoluğunu çocuğunu sikerim ha. Öl öl öl. Tipini siktimin tipsiz maluğu öl. Amına koyayım ya. Şaka mısın sen oğlum, ölmüyor. Öf. Ya şuraya bir tane. Mermi koymuyor orospu çocuğu. Ben tabi ölürüm amına koyayım. Ya kaç kere sıkayım ben daha amına koyduğumun çocuğunu? Ya kaç kere sıkayım? <clears throat> Şu diğerini nasıl öldüreceğim? Ananın. Öl lan, ne yapıyor bu? Dil mi atıyor, kafama atıyor, tipini siktimin tipsiz ya. Fındık kafalı orospu çocuğu. Öldü. Aç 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 flashlight. Ananı ya. Sikeceğim şimdi ya. Öl lan. Öl amına kodumun çocuğu.
Tamam ben uğraşmıyorum yaratıklarla ya. Kaçacağım direkt oradan. Şuradan direkt kaçayım amına koyayım. Ha kaç. Buraya da gelemez herhalde. Ananı sikeyim, nasıl geldin orada? O aşağı düştüm. Lan neredeyim amına koyayım? Zıpla lan ha. Yemin ediyorum var ya, nasıl nereden geldim hiç anlamadım ha. Aklım nevrim şaştı amına koyayım. Kır şurayı. Ha. Evet. Karın yağması çok güzel de böyle bir havada hiç hoş değil. Polise ne olmuş olabilir? Devletin polisine ne olmuş? Yani amına koyayım, devletin polisi bir bok yapamıyorsa ben ne yapabilirim ki? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Acayip var, iğrenç bir oyun ha. Hakikaten iğrenç bir oyun yani. Orası kırılıyor mu? Kırılmıyor. Ananı sikeyim. Lan ölsene. Abi ölümü ölme... Ya ölmemesi yetmiyormuş gibi bir de elindeki şey çözülüyor. Daha da kötü oluyor ya. Ne boktan bir şey ya. Bak bak. Mermim yok ki ama. Mermim yok yani. Bir save noktası bulayım ya da bir can bulayım artık ya. Acaba ben can, can oluyor da ben mi kaçırıyorum gençler ya? Etrafa iyice detaylıca bakıyorum ama hiç can yok yani. Yok. Ananın kaç kaç. Kaç şuraya gir. Heh. Evet. Çık bakayım.
Burası neresi lan? Ovaya bak, simsiyah. Kıyamet kopuyor sanki. Canım az. Canım yanıyor şu an. Can yok mu abi? Şuraya bir tane can koymadınız. Ya sizin yapacağınız oyunun hakikaten amını meşrebini sikeyim ben ya. Ya bu kadar kötü oyun yapılmaz amına koyayım ya. Ya insan şuraya bir tane can koyar. Bir tane can için ta iki bölüm öteye gidiyorum. Ananızı sikeyim sizin ben ya. Ya bu kadar olmaz amına koyayım ya. Lan zor modda olsam anlayacağım. Bir de normal moddayım. Ananızı götünden sikeyim sizin ben ya. Of. Adam ne mermi koymuş ne can koymuş. Hadi can koymuyorsun, mermi koy amına koyayım. Onu da koymuyor. Yapacağınız oyunu sikeyim ben ya. Ondan sonra da kırk kere ölüyorum amına koyayım. kırk kere ölüyorum. <clears throat> Heh. <clears throat> Ne yapacağım şimdi burada? Ha, kayıt yeri. Tamam, burada da kaydedeyim. Tamam, daha fazla ilerlemenin bir manası yok. Ee, sonraki bölümde görüşürüz gençler. Umarım can falan bulabilirim. Hani bulamazsam da bu oyunu öleceğim yani. Can bulana kadar yapacak bir şey yok. Evet, hadi o zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.